Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe Beşiktaş maçını çekeceğiz. Tepki videosu yapacağız. Tabi biraz kadro değişti. Babam her zamanki gibi var. Yunus çocukluk arkadaşım. Muhammed üniversiteden arkadaşım. Burak da çocukluk arkadaşım aynı zamanda kuzenim. Murat'ın da kardeşi. Her zaman videolarda çıkan. Bugün bir karışıklık yapalım dedik. Herkesi topladık. Bakalım hak eden kazansın. Baba maç ne olur sen bir başla önce.
Vallahi ben bol gol bekliyorum. Her iki takımdan da bol gol bekliyorum. Netice gollü beraberlik olursa ballı lokma yani bizim için.
Yunus sana soralım. Kameraya bir söyle ne olur.
Ben 3-1 diyorum Fener alır.
Reis sen de orada.
Valla ben gelmeden önce bir e, Anıl adlı arkadaşımızdan bir duyum aldım.
Hı hı. Evet.
E, böyle golsüz vasat bir maç olacağından öyle bir şeyi var. Az daha goller gidiyordu.
Beklenti mi var?
Öyle bir beklentisi var. Yani bizim gönlümüzde tabii şöyle bir 2-0 temiz bir galibiyet.
Herkesin bir hayali var.
Burak'cığım sana da soralım. <laughs> Suratı düşmüş. Kameraya bir de sen yorum yap.
Valla bence bakıyorum maç ilk yarı şöyle Şenol Hoca biraz şey yapar. Öyle biraz çok ileri çıkmayın beyler bilmem ne falan. Duran toptan falan atarsak kilit açılır. Beşiktaş da kontrayı kovalayacaktır diye düşünüyorum.
Bence de.
Temkinli filozof.
Evet.
Yine korner oldu ya.
Biraz Beşiktaş evet savunmada şu an şey yapıyor.
Ama e, hakkını vermek lazım. Bugün taraftar mükemmel Fenerbahçe'nin.
Evet çok iyi.
Onu söyleyeyim.
Taraftar hakikaten.
Yani bugüne Sevilla maçında dahi böyle bir taraftar göremedik. Onu söyleyeyim yani. Hakkını vermek lazım. Fenerbahçe bu maça iyi konsantre olmuş taraftar olarak.
Ramazan amca 15 dakika sonra susarlar.
%51 ihtimalle maç bizde ya.
Ya o ayrı. O ayrı.
Biliyorum ben atar.
Onu bilemiyorum ama gerçekten öyle değil mi? Sevilla'dakinden daha güzel bir taraftar yok bugün.
Evet evet. Hakikaten iyi ama taraftar.
İyi bir taraftar var.
Aa bu kim?
Wellington girdi.
Sonradan giren oyuncuların hepsi gol atıyor.
Oo Fener maçı aldı. Fener maçı aldı.
Ya Wellington
Kim girdi? Wellington mı?
Ya
10 numara adam kardeşim.
Ya penaltı yaptırıyor o çocuk.
ne işi ya?
Ben onu tanıyorum.
İyi
Derbilerde döver.
Penaltı yaptırır, bir kart mart yedir, yapar.
Neydi? İsmail bir şeydi. Neydi?
Valerian.
Valerien.
Valerian
Ha.
Valerien İsmail ha.
evet, Valerien Ismael.
Ne zaman geldi ya Şenol?
Valerien İsmail.
Bayağı da futbolla alakalısın kardeşim.
Bayağı. Birkaç
Beşiktaş'ı izlemiyorum hocam.
Geçen sezonun son haftalarında mı geldi?
birkaç hafta oldu ya. Birkaç
Tabi tabi son 5 ligi.
Öyle bir, öyle bir şey.
Beşiktaş
Ben kaliteli takımları izliyorum Ramazan.
Beşiktaş üçüncülüğe kadar o yüzden girdi. Şu anda kaliteyi göreceksin. Eğer Fenerbahçe yenilirse Beşiktaş <laughs> geçecek yani. Ondan sonra kaliteyi görürsün. İkinci, üçüncülüğe oynayacaksınız ondan sonra.
Bakalım.
Ben şuradan buradan şunu söyleyeyim. Mert Hakan'ı halı saha maçıma çağırmam.
O kadar da değil.
Çağırmam.
Ya Yıldırım mı gelsin?
Ya gelsin Yıldırım daha iyi oynar. Aha gol.
Aha yani.
Aha. Lan ne yapıyorsun oğlum? Ben dedim adama at.
Ya dengesiz
Güven yok.
Al işte.
Vallahi güven yok.
Baba yağmurlu havada dengesiz topları atmayacaksın. Her zaman söylerim. Allah!
Of, offside yok.
Oo gol. Gol.
Offside yok.
Gol.
Atamadı. Atamadı işte ya.
Ramazan amca bundan bahsediyorum işte bak. Bu adam tansiyon
İşte.
Tüh.
hastası yaptı beni.
Tüh.
O karşı karşıya kimse yok. Bu gol kaçar mı ya?
Evet.
Ben bu hikayenin sonunu biliyorum. Giuliano, Muslera.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu hikayenin sonunu atamayana atarlar diye biliyorum. <laughs> ben bu hikayenin sonu pek iyi değil yani.
Ya Arda bildiğin al at dedi ya.
Oo, çok güzel
Ağzıma çıktı abi.
Al at dedi ya.
pas verdi ya.
Al gol ol, gol at ya.
Yani 10 numara.
Oğlum bu gol birazdan komutayı
Ay.
Abi Arda'ya bakar mısın ya?
yiyecek. Gol! Gol! Gol!
Penaltı!
Penaltı.
Penaltı!
Penaltı. Ver, verdi.
Verdi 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 verdi.
Verdi.
Penaltı. Penaltı.
Arda ya. Ramazan amca Arda ya. Var mı böylesi?
Penaltı, penaltı.
Var mı böylesi ya?
Oğlum bu nasıl topçu lan?
Yere yapıştırdı.
Penaltı. Bu nasıl bir çocuk lan?
Böylesi var mı ya?
Penaltı.
Bak komutan odur işte. Bak Arda Güler'i görüyor musun? Komutan odur.
Şimdi
İpi alır yere.
Ha.
seyredeceğiz abi.
Yerli Messi.
Valencia vuracak ama atamayacak.
Harbiden penaltı, penaltı.
Bu nasıl bir topçu lan?
Penaltı ya, doğru.
Abi
Abi alışı gördünüz mü ya alışı?
Ama abi helal olsun, helal olsun.
bak bak.
Alışı Ramazan amca şu alışa bak
Nereden aldı?
Gördüm ya.
bak şimdi.
Oğlum ne yapıyor adam ya?
Topu arkaya doğru alışı.
Abi çok iyisin sen
Ay.
Birinciyi geçti, ikinciyi
ya.
2 3 4'te yaptı.
geçti. Üç.
Sen harika bir adamsın ya.
Değmemiş olabilir mi?
En son pozisyona
Ya
Dur bakalım.
bakacağız.
şuna bakar mısın?
Değmediyse vermez zaten. Şurada sol ayağına bastı.
Değmeyse atmaz bence orada kendini çünkü.
Sol ayağına bastı. Sol ayağına bastı. Bak bak bastı. Bak. Yok değmemiş.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Yok.
Naz yok vurmuş vurmuş.
Bu penaltıyı vermezler abi.
Nereye? Nereye vuruyor?
İzle izle izle
Bu penaltıyı vermezler.
Dizine mi vuruyor?
vuruyor izle. Buradan izle. Bak abi.
Var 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 var. Var
Vuruyor abi.
Nereye?
Net basıyor.
basıyor ayağının ucu ayağının ucuna basıyor.
Ayağının ucuna basıyor izle. Bak
Aya, ayağının
Hiçbir şey.
kapatıyor oğlum adamın ayağını kapatıyor.
ucuna basıyor basıyor.
Basıyorsa verir.
Görmüyor.
Kapatıyor adımını şey yaptığı için kesiyor.
Görmüyoruz ama o yakın çekimde eğer basıyorsa yok.
Yakın çekimde gösterin. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Aa
Ben görmüyorum bir şey.
Hiçbir şey yok ya.
harbiden yok yani.
Ben bir şey
Bence var ya.
Devam.
görmüyorum abi.
Ya devam.
Bence var ya.
Ya abartma lan hiçbir şey yok.
Var var. Var abi.
Ben ben
O adam
Ayağına bastı.
Şöyle düşün.
oradan ayağını nasıl çıkarsın?
şimdi VAR'a gider, VAR'a gider.
Ayağını atıp adım atabilir mi orada? Adımı atabilir mi orada Arda?
Ramazan amca o adam oradan ayağını nasıl çıkarsın?
VAR'dan haber verecekler şimdi.
Atar.
Bekliyoruz.
Atamaz abi önünü kesmiş.
Atar oğlum. Hiçbir şey
Bence
Sen önünü kes.
yok.
bence yok abi.
Önünü kes.
Bence yok. Bak.
Ben adım atmıyorum. Yere atıyorum kendimi. Böyle attım.
Aynen bu şekilde oluyor.
Öyle yaptı.
E tamam işte penaltı.
Tamam işte. Adım atamıyorum.
Lan değmiyor ki oğlum. Değmiyor ki
Abi
Durun bakalım.
adam.
önünü kesiyor. Çelme, çelme takıyor.
VAR'ı VAR'ı bekleyelim.
Ya hiçbir şey yok orada ya.
Sakin, VAR'ı bekleyelim.
Ya bir daha net yakın göstersin söyleyeceğim.
Bakalım ne diyeceği belli olur şimdi.
VAR'ı bekleyelim.
Ya eğer öyle de derse Arda'ya sarı kart vermesi lazım.
VAR'a gitmesi. Tabii sarı kart bence bence sarı kart.
Değil mi? Eğer derse ki değmedi.
Bence sarı kart Arda'ya. Ver, bak, bakmadı.
Penaltı abi.
Bakmadı abi adam.
Kanka baktı.
Daha daha yok bakmadım.
Yok çağırmadı yani VAR'a.
Enteresan.
İşte VAR'a çağırmadı. Kanka çünkü şöyle bir şey var. Adam ayağını önüne koyuyor.
Bak. Bak şimdi dur. Abi vurmuyor ki.
Temas varsa penaltı. Ben onu göremiyorum abi buradan.
Ben de göremiyorum.
Çelme var işte çelme.
Burada bur buradan onu göremiyoruz yani.
Adam ayağını uzatıyor çarpıp düşüyor adam. Bak buradan görünür.
Şimdi bu, bu anlaşılıyor burada.
Hiçbir yer yok.
Hiçbir şey yok oğlum ya.
Nerede var?
Biraz
Hiçbir şey yok.
Abartmayın ya.
Evet.
kendini atmaya çalışıyor.
Ya.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok orada.
Yapmayın ya. Allah aşkına ya.
Evet biraz penaltıyı almış burada.
Hiçbir şey yok lan.
VAR'a çağıracaklar onu.
Değmiyor adam. Değmiyor.
Kreatif oyuncu olmak böyle bir şey.
Biraz
Lan değmiyor ne kreatifi. Adam değmeden atıyor.
Vallahi bu sarı kart. Bu sa- bu sarı
Penaltıyı almış adam.
Ha.
Çalmış penaltıyı.
biraz penaltıyı almış.
daha almış deme. Dur bakalım.
Penaltı.
Varı
Oğlum
Diye almış.
bekleyeceğiz.
VAR penaltı dedi.
Abi var neye bakıyor?
Bu da hep Beşiktaş'ın başına geliyor abi.
Hayır var neye bakıyor?
Var verdi mi? Var.
Beyaz noktayı gösterdi ya VAR.
Neyse bıraktığımızda ilk yarı eğlenceli
Ya o zaten hakem gösterdi canım.
Ya VAR'a bakması lazım.
Hakem gösterdi.
Galatasaray
Abi sıcak
Ayıp ya.
Var çağırdı
ya.
Size vallahi yine oldu.
mı çağırmadı mı ona bakıyor.
Size yine oldu.
Ayıp ya. Ayıp oğlum ayıp ya.
Penaltı.
Var çağırmadı herhalde yine.
Vermesin ama ya.
Bırak abi Allah aşkına.
Verdi mi? Vallahi verdi.
Canını sıkma kaçırırız şimdi.
Valencia atamaz reis
o
Hiç canını sıkma.
vazgeç.
kadar ama.
Abi bak bu kadar
Hepsini de atmış.
Kaçırdığı hiç yok mu?
Sola vurur Mert Hakan alır.
derbide bu kadar rezil olmaz.
Kalecinin sağına Mert de sağ atar alır topu.
Bakıyor bakıyor sola bakıyor.
Ben bunun penaltılarını izlemek istemiyorum ya.
Tuvalete mi gitsem ya? Gol olsun da tuvalete gideyim. Olamazsa da gideceğim. Çok sinirlendim.
Hadi Mert. Allah tutacaktı bak.
Oh.
Bilmiyorum bir içimde kaldı bu gol.
Vallahi rahatladım.
Ya oğlum hiçbir şey yok.
Pek sevinemedim.
İçine sinmedi.
Hiçbir şey yok.
İçime sinmedi. Vallahi sinmedi. Açık konuşayım.
Penaltı yok.
Bilmiyorum pek içime sinmedi bu gol.
Ya ya hadi sen penaltıyı verdin.
Ortalık karışacak.
Var bir çağır bir daha baksın. Baksın abi. Biz buradan 50 kere izledik karar veremedik. Bak şu ekip.
Veremedik.
Yani.
Karar veremedik.
Dün, dün Galatasaray ne paylaşım yaptı?
Sen niye varı çağırmadın? Ben ne diyorum ya?
Vara salladı.
Vara salladınız. E senin yüzünden.
Ee, var niye çağırmıyor? Ben de hala VAR'a sallıyorum. Var niye çağırmıyor oğlum?
O bizi ilgilendirmiyor hocam.
Bilmiyorum bu gol pek sinmedi içime açık konuşayım.
Abi böyle bir şey olmaz ya.
Valencia zaten penaltı gollerine sevinmiyormuş.
Ben de bu gole sevinmedim yani şahsen.
Devre arası bir var paylaşımı yapmamız lazım bizim Twitter'da.
Oğlum bak.
Evet sıra sizde.
Şu pozisyonu bak.
Attınız mı yoksa atmadınız mı?
Oğlum yine geçti lan.
Masuaku ne yapıyor ya?
Penaltı. Penaltı.
Ya sarı kart verecek.
Oğlum penaltı aslında.
Veremez ha penaltı.
Dur bir bakayım bakalım.
Osayi'ye sarı kart verecek.
Bu öbüründen daha penaltı biliyor musun?
Bu daha penaltı bence de.
Bence de bu penaltı. Bence de bu penaltı.
Bu öbüründen daha penaltı.
Şimdi bunda da VAR'a bakmaz. Bak şimdi bak. Bunda da VAR'a bakmaz.
Da bakmaz. Şimdi bunlar
Bu adam na lan bu
Penaltı abi bu.
Penaltı oğlum.
adam daha nasıl düşecekti?
vuruyor abi arkadan.
Adamı indirmiş işte daha.
Lan buna sen nasıl şey yapıp da sarı şey hamle diyorsun sportmenle dışarı
Hayret bir şey ya.
Hadi.
bitti. Bitti bitti.
İlk yarı bitti.
Baba.
Vallahi ilk yarı
Bir ilk yarı yorumunu yap baba.
Vallahi penaltı pek penaltı gibi gelmedi bana ama sonuçta Fenerbahçe 1-0 önde.
enteresan.
Ben gollü geçecek umudum hala var. Ben gollü beraberlik bekliyorum yine.
Yunus sen yap ilk yarı yorumunu.
Ben beklediğim gibi oldu. Ee, ama ben de 3-1 bekliyorum yani. Biraz daha gol olur. İkinci yarı özellikle herkes açılır. Güzel goller olur. İnşallah.
Reis bir de sen yap.
Şu an son yıllarda olduğu gibi yine böyle tatsız sadece hakemin konuşulacağı bir maç gibi geçiyor şu an.
Aynen.
Bakalım hayırlısı. İkinci yarıda görürüz.
Bunu bir de sen yap son olarak.
Vallahi ilk penaltı kesin hiç maçı geç. Hiç ilk penaltı bence bir şey gözükmüyor. Yok.
Bence de yani.
Ama Osayi'ninki de bence penaltı verilir.
Ama bak bu pozisyon bu pozisyon penaltıyı andırıyor ama öbürü hiç
Bu da penaltı. Bu penaltı.
Kesinlikle
pen
Bu penaltı verilir ama
ya.
yani bu penaltı desem
Bu penaltı.
hakem kontrolü kaybetti.
buna kimse itiraz edemez yani.
Evet Aboubakar'ın şeyinde hakem gitti koptu orada zaten.
Evet.
Aynen koptu koptu.
Çağır bilmem ne.
Necip 5.
Böyle çok bir şey olmadı yani.
hakem olmuş.
Arda iyi oynuyor.
Yani hakikaten Arda çok mükemmel.
Başka bir şey olmadı.
Arda çok iyi oynuyor.
Arda çok iyi oynuyor.
Yani Fenerbahçe için Arda'yı tebrik ediyorum.
Sahanın en iyisi Arda.
Yani Arda mükemmel bir yıldız yani gerçekten.
Sahanın en iyisi.
En iyisi.
Çocuk iyi oynuyor.
Hele o topu alışı var ya o boyuyla, o yaşıyla yani o kadar adamlar arasında arkaya
Arkadaşlar. Aynen. Vallahi.
Bir de düşüp
geçirmesi.
Keşke daha fazla izleyebilsek.
kalkıyor bir anda.
Vallahi ayağı ne bileyim mükemmel oynadı çocuk ya. Vallahi helal olsun.
Arkadaşlar ikinci yarıda görüşmek üzere.
Gör.
Nesin ya? Atamadı.
Penaltı.
Penaltı.
Net penaltı.
Penaltı. Penaltı. Bu penaltı.
Kırmızı kart vermesi lazım bu arada. Kırmızı kart verecek.
Aynen.
Kırmızı kart.
Kırmızı.
Bu hatta direkt kırmızı kart ya.
Direkt kırmızı kart.
Bu maç, bu maç Arda kazandırdı diyebilir miyiz?
Arda gole gidecek topu gole götürdü ya.
Bu Arda ne yapıyor?
Aynen.
Farkında mısın?
Arda ne yapıyor?
Aynen.
Terse dönse orada.
Arda oğlum deli misin?
Ya ama zaten bunun kırmızı yiyeceği belli. Ben ilk yarıdan dedim zaten <laughs> dedim.
Dedi. He.
Bu sonradan giren değil mi?
evet zaten dedim kırmızı kart hayırlı olsun dedik. Boşa demedik.
Dedi.
Offside yok.
Yok yok.
Wellington biraz öyledir ya. Sıkıntısı var.
Bu, bu net penaltı. Bu net penaltı.
Oha yuh.
Ya bak golü golü zaten yedik.
Keşke yapmasaymış o hamleyi.
Yalnız Arda'nın alışı falan
Belki toparlarız yani.
Ya maçı Arda kurtardı
değil
Hiçbir zaman
ya.
mi?
Tabii
eksik kalmıyor.
Aynen.
ya. Arda bambaşka bir futbolcu oldu ya.
Arda kurtardı.
Oha ya <laughs> bu da psikopat arkadan tık diye vuruyor. Göz var nizam var.
Oğlum mal mı bu? Bu, bu adamı niye alırsın öyle ya?
Hayır buna bir de hakem niye net direkt kırmızı vermedi de ikinci sıradan verdi?
Ha?
Hakem biraz böyle bir değişik gidiyor ya.
Şov şov. Oha abi bu, bu nasıl bir... Ya bu var ya bak. Beşiktaş düşmanı olsan şu hareketi yapmazsın ya. Ayıp ya.
Direkt adamın ayağına yapmış.
Hakikaten oğlum Beşiktaş düşmanı olsam yapmazsın şunu ya.
Oha tabii.
Kardeş Ardas.
Arda kullanması lazım ya.
Valencia.
Ne Valencia'sı ya?
Valencia ama yok yok Valencia kullan Fethi. Bu takımın iç dinamiklerini bozmamak lazım.
Adam gol sakıyor. Şey gol
Ya neyin iç dinamiği başlarım iç dinamiğine
Yok yok
konuşamam.
ya.
gerek yok bozulmasın. Kullansın abi ne yapacaksın yani yapacak bir şey yok.
26 mı oldu şimdi bunu atarsa?
Biz en son bunu yaşadığımızda biliyoruz.
O kadar oldu mu ya?
Mem bizim Alex de Souza Kezman'a bırakıyor penaltıyı. Kezman penaltıyı kaçırıyor.
Aynen.
Aa, aa 2006 yılı sonra şampiyonluk gitti. Siz daha iyi bilirsiniz.
Penaltı mıydı? Penaltı mıydı o free miydi?
Sonra Mehmet Topuz istiyor Alex'ten bir zamanlar.
Hmm.
Alex diyor. Bence He?
Keşke daha çok ataymış. Alex keşke daha çok ataymış.
Vallahi ya. Ah.
Ha. Ben dedim Arda atacak. Dedim abi bırak iç dinamiği dış dinamiği. Şov. Lan vuruşa bak. Yumuşacık. Vursana.
Ya o kırmızı kart yemesen işte maç nasıl olacak görüyor musun?
Yani hem de nasıl ya?
Yani şu golü atıp maçı bitirmen lazım.
Maç bitmesi lazım doğru söylüyorsun.
Şu golü atıp maçı bitireceksin abi.
Şu golü atar bitiremiyor.
Topa zınk diye
Atamayan atar.
Gerçi o-
vur.
Vur ya.
Gerçi beş.
Şu- Abi.
Barcelona'da Pedri oynuyor, Gavi oynuyor.
Kanka Madrid kimi oynatıyordu?
Gol.
Gol be!
Oo! Cenk Tosun.
Gol abi gol.
Çok güzel gol attı.
Vay be. İşte 10 kişi kalmasanız bu maç nasıl olacak şimdi 90
Mükemmel gol attı.
Valla bu, bu saatten sonra kopar giderdi belki de.
dakika? Gol de erken geldi. Abi 80'lerde atsaydı iyiydi de. Şimdi erken ama işte. Şimdi erken oldu bu gol.
Bunlar şimdi o gazla oynarlar yani.
Kapanır yani oynaması oğlum kapanacak.
Çok 10 kişiler abi nereye oynuyor ya? O nefes yeter mi 90 dakika?
Kapanır kapanır.
Nereye yetecek?
Kapanır.
Şenol hocam
Bir şey söyleyeyim mi?
Yunus yani 90 dakika tamamlayacaksın.
kapanabilir ya.
Nefes kalmaz ya. Şu anda çekilecekler abi. Fenerbahçe
Kapanacak.
Şimdi savunmadaki
bastıracak, kapanacak şimdi.
Redmond da çok güzel attı.
sıkıntıya bak.
Sol bek Samet.
Bak, bak vallahi saçma sapan iş.
Ama bak Samet her zaman o SOS'i
Aynısı değil mi?
Sol Samet orada ara ka- kafa vurmaya çalışıyor.
veriyor. Arao nerede?
Diğer iki stoper ne yapıyor kardeşim? Atilla'yla Atilla'yla diğer çocuk ne Serdar Aziz ne yapıyor kardeşim?
Stoperler yok ortada.
Aynen katılıyorum.
Taraftarların yüklenmesi lazım abi.
Sol beke Samet'in ne işi var oğlum sol bekte ya?
Şu anda taraftarların devreye girmesi lazım.
Biz de sizin maçı da izliyorduk. Sizin taraftarlar hiç susmuyordu.
Vallahi bizim için bu çok iyi oldu abi. Keyifli. İyi, çok iyi.
Yapmaya başladılar ha.
Ya şu Joao Pe- Ya iki tane değişiklik ya.
Çok iyi.
Lan şu Pedro'yu çıkar.
ya sevinmiyorsun bile hocam ya. Şöyle bir insan bir zıplar ya.
Allah çok gerginim abi.
He?
Allah çok gerginim.
Ver ver.
Gergin. Aha.
Allah!
Allah Allah.
Offside yok. Offside yok.
Gol be!
Gol be!
Offside yok.
10 kişiyle mi ya? Ya bu nasıl bir maç oğlum ya?
Offside yok. Yok offside yok.
Yok bu Fenerbahçe atar gol ya. Kafanızı yormayın ya.
Offside yok, offside yok. Arkadan çıktı adam. Lan defans uyuyor, uyuyor, uyuyor defans.
Offside değil mi? Değil.
Olabilir.
Olabilir.
Şu adamın arka ayağına
Ayağı ayağı
Hayır hayır ya.
baksana hocam ya.
bozuyor.
Ayağından omuzuna bakmak lazım.
Samet'in Samet'in ayağı bozuyor.
Bir metre geride ya.
Omzuna bakacaklar.
Omuz değil ya. O adamın arka ayağı, arka ayağı var ya.
Samet'in ayağı bozuyor. Aynen şeyin Cenk'in omuzu.
Ya
Arkaya aynen offside
Cenk
Cenk'in omzuna bakarlar.
bozuyor olabilir.
La bir metre var orada benim gözüm.
Aynen. Samet'in ayağı bozuyor.
Hayır şimdi böyle bakmayacaksın. Çizgiye bakarak adamın çizgiye yakınlığına bakacaksın.
Bir şey söyleyeyim mi? Samet'in ayağı bozuyorsa bozuyor. Mal.
Abi hadi gözünü seveyim bitsin maç ya.
Yok yok yok.
<laughs> Ya ya gözünü seveyim şu
Hoca bitir.
Hoca bitirin.
skor çok iyi ya.
Yılmaz Vural.
He?
Yılmaz Vural bitir hoca diye bağırma.
Ya şu tehlikeli futbolcu lan.
Hocam.
Yedik bir tane daha yedik.
İyisin.
Dönemez bu.
İyisin.
Oha ya.
Bak bu adam tek başına gider vurabilir de. Hiç belli olmaz bunun işi. Bak vallahi vurabilir de ben diyorum size.
Oo.
Oo!
Of.
İnanamıyorum ya.
Oy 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 oy.
Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi.
Böyle bir böyle bir gol yok ya. Bu ne ya?
Dedim dedim.
Aman ya Rabbim.
Kendi kendine gider vurur dedim.
Aman ya Rabbim.
Ne dedim? Kendi kendine gider vurur dedim.
Ne oldu hocam? Nereye hayırdır?
Müthiş.
<laughs> Gidiyor muyuz yoksa ne oldu?
Premier topçusu.
Fenerler nereye?
Ben formamı giyeceğim.
Burada Fenerler vardı. Nereye kayboldu?
Aa!
Aa!
Ben niye 3-1 dedim oğlum?
Fenerler.
Ben niye 3-1 dedim?
Ah! Bildi! Bildi!
Bildi.
Ben niye 3-1 dedim?
Tersten 3-1 oldu.
Yine
Daha umudunuzu kesmeyin. Daha 15 dakika var.
3 3 bitsin.
Bizde Pedro var ya.
3 3 3 3 3 3 3 3.
Öyle deme yeriz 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 dur.
9 dakikada uzatma var.
Berabere bitsin. Oğlum ne yaptı ya?
15 dakika var. 9 dakikada uzatma var şimdi.
Ne yaptı ya?
Oo.
Böyle bir gol yok ya.
Ha şu adamı kimse indiremiyor ya. Şu adamı kimse bu adam girdi 3 2 2 asist bir gol attı ha.
Evet.
Harbiden ha. Maçın adamı Redmond.
2 asist bir gol attı adam.
Maçın adamı Redmond oldu abi.
Doğru.
Bu Premier Lig'den geldi değil mi?
Sen penaltıyı atıp bitiremezsen.
Evet evet. West Ham'dan mı geldi?
Ha.
Premier Lig'den geldi abi. İlk oynadığı maçlarda çok iyi oynayamamıştı çocuk ama
Ya sen dersen penaltıyı Valencia'sı takımın nizamı falan dersin.
Ben demiyorum hoca diyor.
Ha hoca derse sana sallamıyorum.
Ben mi diyorum hoca diyor.
Ha hoca diyorsa bitti maç bitti 2-0 bitti.
Arda atsaydı o goldü. Gerçekten ayakkabısını öpülecek kadar.
Yönetim istifa diyorlar helal olsun. Yani Jesus'u da al.
Yönet, yönetimi bilmem de Jesus'un kafası gitti.
Jesus'u da al diyor.
Biz gene 11 kişiydik.
Ya artık da.
Bunlar 10 kişi attılar abi.
Vallahi ben <laughs> Oğlum duruyor duruyor gidiyor.
Ramazan mı?
Bu adam da Goat falan değil abi. Bu adam çöpün önde gideni.
Vallahi çok şaşkınım yani.
Bu adam
Vallahi ben de şaşkınım.
Olaylar nasıl buraya geldi ben anlamadım vallahi.
bu adam bak Pendik Spor'da oynayamaz bu Valencia biliyor musun?
Kim?
Pendik Spor'da oynayamaz.
Kim?
Valencia.
Ya o o
Oynayamaz abi. Lan bir tane penaltı kaçırdı.
Valencia'ya nereden? Ya Valencia'ya nereden sallıyor? Adam gol kralı lan. Lan bu nasıl bir şey ya?
Ya Ramazan abi penaltıyı kaçırıyor.
Ya biz Fenerbahçelilere bile inandıramamışız Valencia'yı. O da giderse Fener diye bir şey yok seneye ya. Ya
Ben de diyorum kimden bahsediyorlar.
Ramazan zaten 8 yıldır Fener'de biz Biz yokuz.
Aha geliyor.
Beşiktaş kontradan atar dedik.
Ya bu kim gol atacak ya?
Ya nereye kaleye vuruyorsun Allah rızası için ya.
İyi ki almamışız. İyi ki almamışız yemin ediyorum. Şu adam bize gelecekti var ya. Yok kahve içiyorlar, yok bilmem ne yapıyorlar bize zamanında. Ya şu adamı var ya iyi ki almamışız abi.
Hakikaten ya.
Ya yemin ediyorum.
Ne hallere geldi işte normal. Sayın hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Kendi kendine.
At topu.
Aman of.
Oo! Mükemmel kurtarış.
Adamsın Mert.
Ama güzel vurdu bu sefer şimdi.
Bak gördün mü İrfan'ı? İrfan'a sa-
Dışa çık ya.
Ya Serdar
Oha!
Ya Allah belanı versin. Hakikaten Allah belanızı versin ya.
Abi yok bu takımda insan yok ya. Yemin ediyorum bu takımda insan yok ya.
Ya vallahi günah soktular beni Ramazan bak ya.
Yüzde yüz golü.
Bravo.
Vallahi offside
Bu ne oğlum bu?
Bravo bravo.
ya.
Ya bu da offside'miş zaten.
Offside. Bu ne oğlum ya?
Ya vallahi günaha gireceğim.
O da offside
Ya offside'ı bırak bu ne?
Bu nasıl bir vuruş?
Bas bas offside'ı bozuyorsun geri zekalı.
Hiçbir şey yok. Offside yok. Gol. Gol.
Hakikaten yok mu lan?
Yok yok. Ne offside?
Hakikaten yok mu lan?
Hakikaten yok ha.
Aa Aboubakar'a bak nasıl oynuyor. Yapıyor.
Topal oynuyor.
Abi Aboubakar ya.
Seni gidi topal.
Abi Aboubakar Fenerbahçeliler
Oğlum şunlar da
Alkışlıyor helal olsun.
alkışlıyor abi.
Beşiktaş alkışlıyor.
Siz de alkışlayın abi adam.
Ben de alkışlıyorum helal olsun.
Bu Sinan mı ya bu kim ya?
Sinan Engin'e bak. Her yerde lan vallahi her yerde.
Sinan Engin mi o? Vallahi mi Sinan Engin mi o?
yok yok değildir ya.
Sinan Engin ya.
Değildi.
Şöyle bir kameraya bakıp şöyle bir kameraya bakıp böyle üstünü
Benziyordu ama ya.
Burak.
düzeltiyor.
Samet'in yaptığı da bak Allah.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Hiçbir şey yok.
Faul oğlum bu da yok diyorsan oha bu faul abi.
Ya yok Allah aşkına ya. Topu alıyor oğlum bak.
Oğlum deli misin sen? Bu faul yoksa futbolu bırak oynamayalım izlemeyelim. Bu faul net faul de orada değilim ben. Bu net faul.
Baba Premier Lig'de bunu vermezler ya.
Yok yok artık. Bak Samet'i izle.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ee?
Offside yok.
Allah bak sadece Samet'i izle. Bak bak nasıl gidiyor bak. Davar ya vallahi davar ya.
Mal ya.
Gene
Dava gidiyor.
Yine sor.
Allah sen beni biple ya dava mava
offside o şey bozdu.
Samet bozdu.
Samet bozdu.
yemem şu şerefsizden ya.
İki tane offside bozdu farkında mısın?
Bak vallahi günü Sakin ama.
Yok yok salla salla.
Sadece durarak yani. Hiçbir şey yaptığı yok ya.
Bir şey söyleyeceğim. İkinize de söylüyorum. Beşiktaş'ı alkışlamanız lazım. 10 kişi müthiş oynadı.
Beşiktaş yapacağını yaptı vallahi helal olsun.
Oğlum ben bu saatten sonra sadece Bundesliga.
Vallahi helal olsun.
Frankfurt. Sadece
Takım zaten kötü. Hoca ayrı. Vur lan vur vur.
Vur lan kaleye vur.
Ha. Vuracaksın abi böyle ya.
İr- Yuh çekiyorlar abi.
Yu- Yuhlayın, yuhlayın. Bunu yuhlayın asıl. Ya geri git.
Ama sana kim söylemişse yanlış söylemiş. Bak ben çok gol olacak dedim, çok gol oldu. Yani 0-0 falan filan.
Ters Ters psikoloji döner burada.
Ben gollü bir maç bekliyordum ama.
Çok bambaşka bir şey oldu yani.
Ben gollü bir maç bekliyorum dedim ama ya.
Abi vuracaksın.
Eyvallah.
Bu maç çok gollü bir maç olacak. Ben beraberlik bekliyordum ama
Hayır sakın.
Ben
Fenerbahçe'den bu kadar kötü bir futbol beklemiyordum.
Acaba
Söz konusu.
ben şu ana kadarki bütün tahminlerinize zaten
Samandıra'ya gidiyor muyuz ya?
Niye?
Ama
hocam
Samandıra'ya gidiyor mu takım?
İrfan ama İrfan
şey yapıyorum yani.
Bir Samandıra'da
Bilmiyorum.
10 numara gol attı ya.
ağırlamak lazım bunları hakikaten.
Ah be.
Yemin ediyorum Samandıra'ya gitmek lazım şu anda. Biz adama
Maç
Ya iki tane ya.
boşa yükleniyoruz aslında. Adamın yeteneği bu.
Kapasitesi o kadar.
Maç bitti.
Adamın yeteneği ne yapacaksın lan bu kadar.
Maç bitti.
Evet.
Vallahi derbi yorum falan yok.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah
Yoruma yoruma gerek yok.
müstahakını versin.
Yorum var mı Fenerbahçelilerde?
Beşiktaş tebrik ederiz. Vallahi helal olsun. 10 kişi kaldıktan sonra kaliteli
Helal olsun. Helal olsun.
Hocam söz senin.
topçular.
Reis
Ben Beşiktaş'ı
Çünkü Tabii tabii.
söz senin.
tebrik etmiyorum. Bu maç bir, bir düzenilik olurdu abi.
Dur.
Takım yok karşında ya.
Aa çok ağır.
Dur. Reis bir konuşsun. Reis kameraya.
Tabii reis senin hakkın.
Ben ee, çok teşekkür ediyorum.
Senin hakkın. Hak ettin. Beşiktaş hakkında yorum.
Yorumum yok.
Nasıl oynadılar?
O kadar strese geldik ya.
Yok. Ben öldüm öldüm dirildim. Zaten çok böyle golsüz vasat bir maç bekliyordum.
Ya bekliyordun. Bu kadar golü de beklemiyordun.
Bu kadar yani dörde kadar gideceğini hiç zannetmiyordum yani.
10 kişiyle bir de.
10 kişiyle ya valla ya bir de benim gözümde şey canlanıyor.
Helal olsun ama Beşiktaş'a helal olsun. Bir de mağlup takımdan Burak. Aynen.
Şimdi biz Fener'i 3-0 yeniyorduk. 3-0'dan 3-3'e çevirdiler.
Hı hı.
Yani Fener harbiden çok büyük
He sen
Aynen aynen.
sürprizler yapıyor yani.
her an gelebilir zannediyordun.
Aynen.
Tabii tabii.
Son dakikaya kadar şey yapamadı, inanamadı yani.
Bir de
<laughs> O 4-2'yi gö- gördükten sonra bile yani bir hani 4'e kadar giderler beraberliğe çıkarırlar gibi düşündüm yani.
Ya
Ben gollü beraberlik bekliyordum. Bu kadar beklemiyordum Fenerbahçe'yi ama yani Beşiktaş yani Beşiktaş mı çok iyi oynadı, Fener mi çok kötü oynadı karar veremiyorum yani.
Fenerbahçe
ben de karar veremiyorum.
Vallahi yani bu, burada
Burak'cığım yorum yapsın bir de.
Vallahi bizim takımın enerjisi yok. Feri gitmiş. Gözlerinde ışık yok. Bu takım bu, bu bir şey eksik. Bakıyorsun saçma sapan topları toplamışız. Yani adamlara küfür ediyoruz. Adamlara da küfür etmeye de gerek yok. Çünkü onları almışız.
almışız.
Almışsın.
Biz almışız.
Almışız.
E, taraftar geldi şuraya bak.
Şuraya ağlıyorlar yazık ya.
Hepsi hep ben de gidecektim bilet bulamadık ya. Bilet bulunamıyor zaten. Şey yapamıyoruz.
O fulldü ya.
Satın alacak. Evet evet.
Yani bu, bu şey maçında neydi o?
Rekor
Sevilla
Alamıyorsun.
rekor.
Hiçbir zaman bilet alamıyorsun zaten.
maçında böyle taraftar yok ya.
Bu taraftar hep bu takımın yanında.
Yanında ama
Ama hiçbir şey yaramıyor tabii. Ne yapacaksın?
Ben yönetime bir şey diyebilir miyim?
Bir de sen söyle kameraya doğru.
Ferdi ile Arda'yı serbest bırakın. Hiç bonservis falan almayın.
Vallahi adamları Vallahi burada
Adamlar gitsin topunu oynasın. Burada oynanmazlar.
onları bari tutmanın bir anlamı yok değil mi?
Hiç gerek yok.
Aynen.
Hiç pa- onlardan para da kazanma.
Abi şunu söyleyeyim.
Bırak adamlar oynasın ya.
Vallahi şunu söyleyeyim. Arda şu anda gerçekten e, şu Süper Lig'deki en kaliteli futbolcu.
Müthiş. Müthiş. Bir de Arda'yı
Bak onu söyleyeyim.
Kesinlikle.
çıkarttı.
Vallahi kesinlikle.
Yani mükemmel bir topçu.
Arda'yı çıkarttı.
Arda'yı çıkarttı. Kim aldı yerine? İrfan.
İrfan Can.
ya İrfan da oynasın, Arda da oynasın. Ne, ne olacak?
Arda da oynar.
Aynen aynen aynen.
Pedro'yu
Hayır ne?
Abi Pedro'yu
Ya Emre Mor'u alma.
Pedro ne yapıyor?
75 dakika niye oyunda tutarsın ya?
Pedro harbi Pedro ne alaka?
8 kere top ayağına geldi 6'sında düştü adam.
Emre Emre girene kadar İrfan Arda beraber oynasaydı yani. Emre Emre'ye gerek yoktu yani.
Yani. Ya bir de şeyden şeyde kırıldı ya. O penaltıyı ikinci kırmızı yedikten sonra o penaltıyı sen lay lay lom diye vurursan, lakayt olursan,
Şuraya bak ya şu ah. Vurursa maç orada bitti.
Hı.
lakayt olursan evet.
Maç burada bitti. Şu Valencia'nın atamadığı golde maç bitti.
Ciddi olacaksın. Evet, ciddi olacaksın.
Bak burada lakaytlar penaltıyı aldılar.
Ha.
Ne kadar lakaytlar görüyor musunuz?
Ya şurada.
Ya adam ne yapsın? Bak şurada da bunu atacaksın ya.
Tamam bak.
Bunu
Bak burada.
Bunu
atacaksın abi.
Yok yok bu kırm penaltı pozisyonu bu.
atacak.
Evet penaltı pozisyonu bu.
Aynen. Arkadaşlar son olarak şunu söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum yapın. Hepinizi seviyoruz. Tek tek yorumları okuyoruz.
İlk ve son videom oldu galiba.
Tekrardan
Bir daha ben bir daha ben bir daha
videoyu beğenelim arkadaşlar.
Frankfurt maçı çekersek eğer orada gelirim.
ben bir daha bu.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz Allah'a emanet.